Merhaba sevgili takipçilerim. Köyde bahçemden topladığım üzümlerim vardı biliyorsunuz. Şimdi üzüm suyu yapıyorum onunla. Güzel yıkadım. Tencereme aldım. Üzerine geçecek kadar suyunu ilave edip kaynamaya başlattım. Şimdi kaynıyor, şu an kaynıyor. İyice üzümleri haşlanıp içinin özü çıkana kadar kaynatacağız. Yaklaşık 20 dakikadır kaynıyor. Olmaya yakın bir 5 dakika daha kaynasa yeterli. Devamında yine şekerini ilave edip sıcak sıcak süzüp kavanozlayacağız. Rengini görüyor musunuz ne kadar? En güzel doğal içecek. Böyle yapıp kavanozlayıp kış boyu tüketebiliriz. Biraz daha kaynasın. Haşlanma işlemine devam ediyorum şu an. Üzümlerim haşlandı. Siz şekerini damak tadınıza göre ne kadar isterseniz ona kadar ilave edin, o kadar. Sonra bir taşım daha kaynatın. Sonra buradan süzüp şöyle süzgecimi alıyorum. Süzgecimi aldım, çerini çöpünü. Bu tencereme süzdüm. Yine burada kaynar duruma altını yakalım. Kaynar duruma gelen üzüm suyum bu şekilde bakın. Şekerini kendi isteğimize göre kattık. Tadına bakarak. Şimdi burada süzülmüş üzüm suyum kaynar durumda görüyorsunuz. Bunu kavanoza doldurup sıcak sıcak ağzını kapatacağım. Bu şekilde hepsini kavanozlayacağım. Sonra yine saracağız. Evet arkadaşlar, üzüm suyum hazır. Görüyor musunuz? Tam şifa deposu oldu. Harika oldu. Çok güzel tarif. Böyle kara üzümleri değerlendirebilirsiniz. Kaynatabilirsiniz kışlık olarak. Şimdi kavanozladım hepsini. Sarıyorum. Güzel sıkıca. Oda sıcaklığına gelene kadar bekletiyoruz. Sonra kilerimize kaldırıyoruz. Kış boyu afiyetle içiyoruz. Yapacakların ellerine sağlık, şifa olsun, afiyet olsun. Çocuklarımıza bol bol yapıp içirelim. Hoşça kalın, mutlu kalın.